Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Yılmaz, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ilginç farklı bir içeriğimiz var arkadaşlar. Diğer içeriklerden farklı olarak. Bugün sizlerin kadrolarını yorumlayacağım. Gelen görmüş olduğunuz gibi 49 tane istek var. Buradan Muşlu'ya selam yollayalım. Videoyu izleyip beğenmeyen Muşlu Muşlu değildir abi.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Bu 49 kadroyu tek tek kısa kısa yorumlayacağım hepsini. Siz de bu 49 kadronun içinden hangisi size göre en iyiyse onu arkadaşlar yoruma yazın. Yorumlarda bekliyorum. En iyi kadroyu seçeceğiz. Seçeceğiz. İçimden bir an içimdeki Erzincanlı ortaya çıktı. Onun dışında arkadaşlar bu nereden yaptım bunu falan, bu duyuruyu nereden yaptım, kimler istek attı sana diye soranlar olabilir. Bunların hepsinin duyurusunu arkadaşlar Discord sunucumdan yapıyorum. Discord sunucumda hala yoksan linki zaten her videonun açıklama kısmına bırakıyorum aşağıya. Oradan Discord sunucuma katılabilirsin. Farklı değişik etkinlikler de var. Mesela şu an Discord sunucumun kurduğu kadroyla maç falan yapacağım. O tür değişik şeyler, tüm duyurular falan hepsi Discord sunucumda, hepinizi bekliyorum. Aşağıdaki linkten gelebilirsiniz. İzmir'e de arkadaşlar yaz geldi. Kısa kolluyum, tişört giydik bugün. Sıcaklar geldi İzmir'e. Bir hafta iki hafta önce neydi öyle ya? Felaket soğuktu. Lafı daha fazla uzatmadan abi kadroları yorumlamaya geçelim. Çünkü 49 tane kadro var. En aşağı indik abi. En aşağıdan başlayacağız yukarıya doğru. İlk gönderen Venganza Samet. Samet kardeşimin hemen ana takımı diyelim. 1618'de sağlam gayet bir derecesi var. Şöyle baktığımızda abi 4-2-2-2 hangi hocaydı bu, unuttum abi. Milan'ı boostlamış. Milan'dan eski Rijkaard, Nesta ve Van Basten var. Gayet güzel bir kadro. Oyuncular yerlerine cuk diye oturmuş. Kalede de ikon Çeh olsa var ya, şey böyle çizik olmayan bir kadro olacak. Kalede ikon Çeh olsa. Ama ben 10.9 10.9 ne lan? 10'a kadar puan verebiliriz en fazla.
Oo, çok kritik.
9.9 diyorum. Müthiş bir kadro Samet. Eline sağlık. Kalede de dediğim gibi bir tane ikon olsa direkt 10'da 10'u alacaksın yani. Abi Negan Luciel'e geldik. Sakaryaspor. Hemen şöyle ana takım diyelim. İlginç bir sistem var. 4-2-2-2 Talha'nın kadrosu arkadaşlar. Bruno Fernandes kendisi çok seviyor. Onu da gitmiş zaten göbeğe koymuş. Baktığımız zaman güzel bir kadro. Forvet'teki bu adam kim ya? Kalede de arkadaşlar benim sevmediğim bir isim var. Malum şahıs biliyorsunuz. Kalede <laughs> Oliver Kahn. Güzel kadro. Oyuncular yerli yerinde. Bruno Fernandes aşkından dolayı da puan falan kıramam. Güzel kadro. Buna da 10 üzerinden 8 veriyorum. Geldik abi Çanakkale'liye. 3. sırada Çanakkale'li Eagle FK demiş. 1354 derecesi var. Güzel. Baktığımızda hemen kadroya güzel bir kadro. Full ikon neredeyse. Çeh'in ikonu olsaymış kaleci güzel olurmuş. Bana göre bu Maldini'nin diğer kartı olsa mesela o hücumcu bek. Bu stoperde daha iyi bir kart. Forvet'teki Ronaldo bu arada bayağı iyi oynuyor. Gayet sağlam bir kadro. Rijkaard da göbek değil. Onun defansif orta saha yapsan sanki daha iyi olur Alp'cim. O yüzden bir puan kırıyorum. 10'da 9. Güzel kadro.
Abi normalde ben biraz takıntılıyım. Mesela sevmediğim oyuncular falan var ama ben yine onlardan puan kırmak istemiyorum. Baktığımızda Mahmut'un kadrosuna gayet iyi bir kadro. Nedved'i ben göbekte bir kere denedim. Bayağı beğenmiştim. Stoper'de Koulibaly, Beckenbauer. HT oyuncuları gayet sağlam. Fulikon'a bakmıyorum bu arada yani. Oyuncuların ben iyiliğine bakıyorum. Fulikon olup olmamasına. Hoca da Dominguez. Yani Torres yerine de Rashford olsa daha iyi olabilir. 10'da 9.5 ideal. 10'da 9.5 diyelim. 1520'de derecesi var Mahmut'un. Eline sağlık diyelim. Geldik abi Kerem Önder YT. Instagram'ını yazmış. 1423 derecesi var. Hemen ana takım diyelim. Güzel bir kadro. Legend'larla kurmuş orta sahayı. Yani oyuncular yerli yerinde olması önemli. Dediğim gibi Beckham bu kartıyla ben çok oynadım. Hemen uzatmadan kısa bir yorum yapacak olursam Beckenbauer sağ bekte beğenmiyorum Kerem. Onun dışında ben bu kadroya <laughs> 10'da 7.5. Diğerlerine de pek haksızlık olmasın. 10'da 7.5 8 o arada bir puan verilir. Güzel kadro, inşallah bu Legend'ların ikonlarını da çıkarırsın. Can'a geldik arkadaşlar. Can. 1467 derecesi var. Güzel. Hemen kadroya baktığımızda çok güzel bir kadrosu var. Abi bu Legend Cech bugün başımıza bela olacak. Hepsi, herkesin kalesinde Legend Cech var.
Abicim beni bir bırak!
Sağ bekte Maldini'nin dediğim gibi bu kez hücumcu bek kartı var. Oynar orada. Scholes, Mateus. Ama bana sorarsan defansif orta saha Beckham. Oraya daha farklı birini koyup mesela Beckham'ı göbeğe çekebilirsin. Onun dışında 10'da 10 bir kadro. Messi'nin bu kartını ofansif orta sahada denemedim. Yorum yapmayacağım. Oyunculardan defansif orta sahadan ve kaleye ikisine 1 puan kırıyorum. Yani toplam 1 puan kırıyorum. 10'da 9 diyelim. Geldik abi Real Kranz'a. 1410 derecesi var Manchester United. Hemen kadrosuna baktığımızda gayet güzel bir kadro. Maldini, Van Dijk ikilisi stoper tandeminde. Robson da çok iyi bir göbek bu arada. Onu belirteyim. Sağ bekte Cafu'nun ikonu olsaymış iyi olmuş. Bu arada Forlan da ofansif orta sahada bir tık sırtıyor. Kalede de Courtois'ın bence HT'sini bulabilsen veya HT oyunculardan Donnarumma, Neuer onu koysan daha faydalı olabilir ama Courtois baklı bu arada. Düz olduğuna bakmayın. Cidden baklı bir oyuncu Courtois. Onda 8.5-9 arası bir puan veriyorum. Eline sağlık Ulaş diyoruz. Abi Şeref Özdemir. Şeref'in kadrosuna bakalım. Şanlı Fenerbahçe demiş, 1396 derece. Beşli defans oynuyor Petkovic sistemiyle. Gayet iyi bir kadro. Yine Legend Cech karşımıza çıkıyor. Defans inanılmaz sağlam bu arada. Yani çok güzel oyuncular. Beşli defansa yakışır oyuncular var. Legend Vieira ve Legend Cech'ten ikisinden böyle yarım bir puan kırsak 10'da 9.5 9 arası bir puan veriyorum. Eline sağlık Şeref. Geldiğimizde Bumbe galiba Yasin'i seven bir takipçimiz de.
Hemen baktığımızda kadroya gayet iyi bir kadro arkadaşlar. Bu arada bu arkadaşla online'da karşılaşmıştık bir kez. Onu da belirteyim, yine hatırladım arkadaşlar. Müthiş bir kadrosu var. 10'da 10 verilecek bir kadro ama kalede yine Legend Cech var. Ulan Legend Cech, sen bugün bizi yaktın. 10'da 9.5 civarı, bir 9.5 diyelim. Eline sağlık diyelim Yasin. Kerim Enes'e geldik arkadaşlar. Kerim Enes Galatasaray demiş. 1358 derecesi var. Kadroya baktığımızda abi Match Day kadrosunda kalmış sanırım. Ben bir tık geç yorumlamış olabilirim kadroları. O yüzden zaten dün de Match Day geldi. Match Day yaptığı için Barcelona kadrosunda kalmış büyük ihtimalle ama yine de güzel Barcelona kadrosu. Eline sağlık diyelim. Az kadrosu da full ikona yakın olsa gerek. Yani tahminimce öyledir. Çünkü bu kadar Barcelona ikonu varsa ikonları fazladır diye düşünüyorum. Eline sağlık diyelim Kerim Enes. Kutay'ın kadrosuna geldik arkadaşlar. Kutay bu arada sunucumda yetkililerden birisi. Şöyle baktığımızda Kutay'ın da harika bir kadrosu var ama yine kalede Legend Cech. Bugün en çok karşılaştığım ufak böyle bir, nasıl desem, Legend'ı da iyi. İyi kötü demiyorum ama böyle ikon olsa kadro 10'da 10 olacak yani eksiksiz puan vereceğim. Legend'ı böyle <laughs> hafiften bir ufak bir çizik yapıyor. Onun dışında gayet güzel bir kadro. Kutay eline sağlık diyelim. Müthiş bir kadro. 10'da 9.5 sana da veriyoruz Kutay. Rulers Bekollere geldik arkadaşlar. Hemen ana takım diyelim. Gayet güzel bir kadro arkadaşlar. Makalele'yi bulmuş defansif orta sahada. Nesta, Beckenbauer müthiş bir ikili. Bayern'i buslamış. 4 tane Bayern oyuncusu gayet sağlam. Burada abi puan kıramam ben bundan ama kalede ikon olsaydı 10'da 10'du. 9.5 ideal diye düşünüyorum yine. Eline sağlık diyelim. Geldik Domenech Torrent arkadaşlar. Manchester İzguru 1474 73 derecesi var. Hemen az kadroya baktığımızda yine Legend Cech bizi karşılıyor ama onun dışında geri kalan oyuncular çok iyi. Ronaldo'nun yüzlük kartında bulmuş. Hatırlarsanız teknik direktör deneme videosu çektiğimiz hesap vardı. Enes Sarıl'ın hesabı. Şu anda da gördüğümüz hesap da Enes'in hesabı. Gerçekten el emeği güzel bir hesabı var. Enes'e de 10'da 9.5 diyelim. Arkadaşlar Vozi'ye geldik. Tatvanlı. 1796 derecesi var. Müthiş bir derece. Fatih'in hesabı Fatih Ulutaş. Şöyle baktığımızda Legend ve ikon karışık bir kadro dizmiş. Forlan Rooney ileride. Orta sahada Legend Cruyff bu arada ikon Cruyff'la yarışır. İnanılmaz iyi. Legend Campbell ve Legend Maldini'nin yanı sıra bir de Legend Cech var. 10'da 9 diyoruz arkadaşlar. Güzel kadro. Eline sağlık Fatih. Şahinoğlu'na geldik arkadaşlar. Şahinoğlu ana takım Turkish Army 1459 derecesi var. Memleket Burdur. Şöyle baktığımızda abi müthiş bir kadro. Hiç direkt yani 10'da 10 bir kadro. Nesta'nın yanında Maldini bir tık sırtabilir. Ama onun dışında yani şu ana kadar gördüklerimin en iyisi diyebilirim. Kalede de Oliver Kahn var. Oliver Kahn ve Maldini abi.
Yarım puanı kırdırır benden. Çünkü bu Oliver Kahn hele bu kartı. Düşman başına abi bu Oliver Kahn'ın bu kartı. Onda 9.5, eline sağlık, harika bir kadro. İkon olmasından değil de Maldini'nin o kartı hücumcu bek olduğu için ve Oliver Kahn'ın bu kartını sevmediğim için yarım puan kırıyorum. Eline sağlık. Güzel hesap. Güner'e geldik arkadaşlar. Hemen Esenler United demiş. 1384 derece. Kadrosuna baktığımızda Maldini'nin Legend'ı var. O bu defa da bizi karşılıyor. Nedved, Cafu, kalede Casillas bir tık sıkıntı. Güzel kadro. Yorum yapabileceğim pek bir şey yok. Legend Maldini ve Casillas'tan bir puan kırıyorum. Onda 9, eline emeğine sağlık diyelim. Arda'ya geldik. Manchester United 1575 gayet güzel bir derecesi var. Hemen baktığımızda kadroya Battaglia sanırım bu hoca. Çünkü çift ofansif orta saha var. Giggs, Torres, Forlan müthiş bir kadro yine. Kalede bu kez İkon Çehimiz var. Ofansif orta sahada Giggs'i ben çok beğeniyorum. Neymar'la birlikte kullanmış ama eski kartın olması daha iyi olurdu. Fazla bir puan kıramayacağım arkadaşlar. Onda 9.5 diyorum. O da Torres yerine daha iyi bir ikon forvet olabilirdi. Eline sağlık. Ömer'e geldik arkadaşlar. Hemen Unity Captain demiş. 1459 derecesi var. Şöyle baktığımızda gayet iyi bir kadro. Milan'ı boostlamış hocası Semak. Kalede yine Oliver Kahn. Sol bekte Irwin'i de ben pek beğenmiyorum ama bu kadrodan en fazla ben bir puan kırabilirim hocam. Bunda 9.5 diyorum Ömer. Eline sağlık. Gayet iyi bir kadro. Ronaldinho'nun Milan kartında bulmuşsun. Tekrardan eline sağlık. İbrahim'e geldik arkadaşlar. İbrahim 1463 derecesi var. Kadrosuna baktığımızda şöyle hemen Torres, Rashford'u kullanmış. İleride arkasında Kaka. Liverpool'u boostlamış. İlk kez bu videomuzda Liverpool boostlu biriyle karşılaştık. Gayet iyi bir kadro. Kadroya da onda 9.5 verilebilir. Kalede ikon olabilirdi. Forvet'te de Torres yerine ben güzel kadro, eline emeğine sağlık diyoruz. Hemen diğer kadromuza geçelim. Rengoku'ya geldik abi. Forlan Spor demiş. 1304 derecesi var. Hemen kadrosuna baktığımızda 5'li defans yine Petkovic'le karşı karşıyayız. Defans inanılmaz iyi. Müthiş bir defans attı. Mateus'u defans orta saha olarak kullanmış. Bir puan kırıyorum. Oliver Kahn ve Vieira'nın ikonu olabilirdi. Onda 9.5, eline emeğine sağlık diyelim. Ahmet Plank geldik abi. Ay var. 1591 derecesi var. Bu arada Ahmet sunucumdaki yöneticilerden biri. Şöyle baktığımızda Ahmet'in kadrosuna gayet iyi bir kadro. Irwin sağ bekte ne arıyor oğlum? Irwin'i sağ beke koymuş. Ofansif orta sahada da Gilberto Silva yerine farklı bir isim olabilirdi. Vieira falan. Bu arada Given'ın bu kartı abi bug'lı, ben onu söyleyeyim yani. Given harbi iyi bir kaleci. Bir puan kırılabilir. Onda 9 diyoruz. Eline emeğine sağlık Ahmetçim.
İbrahim Halil Bozkurt'a geldik. 1558 derece sağlam bir takım, memleket Urfa demiş. Baktığımızda Manchester United'ı boostlamış. Rashford, Forlan, Beckham defans attı. Gayet sağlam. Kalede Legend Chef ve defansif orta sahadaki Beckenbauer'den birer puan kırılır hocam. Eline emeğine sağlık İbrahim. Bir puanını kırmak zorunda kaldım. 10'da 9. Tekrardan eline sağlık. Yunus'a geldik hocam. Yunus. Hemen baktığımızda Bayern demiş, 1326 derece. 4-2-1-3 ile ilk kez denk geliyoruz bu videoda. Defans hattında Beckenbauer, Puyol ikisi yan yana olunca biraz patlıyorlar. Ben tavsiye etmem ikisini birden kullanmanı. Oradan bir puan kıracağım. Onun dışında gayet iyi bir kadro var. Salihamidzic de bulmuş sağ bekte. Defansta Puyol, Beckenbauer ikilisi ve Beckham. 10'da 8.5 ideal diyelim. Eline sağlık diyelim. Bizim Milanista'ya geldik arkadaşlar. Milanista'ya hemen baktığımızda 1601 sağlam bir derecesi var. Kadroya baktığımızda gayet sağlam bir kadro. Kaledeki arkadaşımızın ismini ben şu an dilimin ucundaydı ama unuttum. Sanırım Fransa Ligi'nden bir kaleciydi. Onun dışında 10'da 10 bir kadro olabilir ama defansif orta sahada Vieira ya da Rijkaard olmasını tercih ederim. Bir puan kırıyorum. 10'da 9 eline emeğine sağlık Milanista. Çağrı Akpınar arkadaşlar geldiğimizde Eskişehirspor 1518 derecesi var. Hemen kadrosuna bakalım. Çağrı'nın müthiş bir kadro gerçekten yine defansif orta sahada Vieira'nın ikon olsa 10'da 10 verilecek bir kadro. Kalede Oliver Kahn'la dediğim gibi sevmiyorum ama puan kırmayacağım. 10'da 9.5 diyelim Çağrı'ya, eline emeğine sağlık Çağrı. Relax'a geldik hocam. Relax demiş. Barcelona 1438 derecesi var. Kadroya baktığımızda çok iyi bir kadro. Full ikon neredeyse. Kaledeki o Kahn'ın Legend'ından ve göbekteki Rivaldo'dan 1.5 puan gitti. 10'da 8.5 eline emeğine sağlık diyelim. Güzel kadro. Salih'e geldik arkadaşlar. Salih Milano'yu seçmiş. 1253 derecesi var. Hemen baktığımızda güzel bir kadro. Lucas Hernandez ve Pavard. Kalede de Petr Cech. Rijkaard'ı bence yanlışlıkla göbek yapmış orada. Defansif orta saha çünkü orada Rijkaard. Onun dışında güzel bir kadro ama ofansif orta sahada Rummenigge'nin yerine başka birini tercih edebilirdin. 1.5 puan kırıyorum arkadaşlar. 10'da 8.5 gayet güzel kadro. Eline emeğine sağlık. Emir Ahmet Berber'e geldik arkadaşlar. Hemen takım dilim 1258 derecesi var. Emir Ahmet Berber 4-2-1-3 sistemiyle sağda Milan'ı seçmiş. Müthiş bir kadro. 4-2-1-3'e uyan bir kadro. Dediğim gibi Oliver Kahn'dan puan kırmıyorum. 10'da 10 diyebileceğim şu ana kadar tek kadro. Çünkü kanatlı bir sisteme uygun oyuncular. Yani tüm oyuncular neredeyse uygun. Harika bir kadro. Eline emeğine sağlık. Arda Özsoy'a geldik arkadaşlar. Arda Özsoy 1501 derece Liverpool demiş. Arda'nın büyük ihtimalle Manchester United maç diye kalmış kadrosu. Yoksa ben kadrosunu biliyorum. Gayet iyi, sağlam bir kadrosu var. Orta saha özellikle ve forvet bakımından. Arda'nın bu <laughs> kadrosuna da United Maç olarak yorumlayacak olursak Scott McTominay yerine Matic olsaydı daha iyi olurdu. Eline emeğine sağlık Arda. Puan vermeyeceğim. Russo'ya 10'da 10 veriyorum ama benim en sevdiğim hocalardan birisi. Acarinho'ya geldik arkadaşlar. Tiki Taka of Malatya demiş. 1713 sağlam bir derecesi var. Ana takım dedik. Müthiş bir kadro. Zeytleri seçmiş. Ofansif orta saha değil de GF'lisi olsa daha iyi olurdu. Acar diyoruz. Baktığımızda sapasağlam bir kadro. Direkt abi diziliş ve oyuncular 10'da 10 diyorum. Eline emeğine sağlık. Muhammed Acar kardeşim. Gerçekten müthiş bir kadro. İhsan Bayraktar'a geldik arkadaşlar. Haymana FC demiş. Şöyle baktığımızda güzel bir kadro. Yani Player of the Week'leri aşırı sağlam. Beğendim kadroyu. Petr Cech ikonu da var. 10'da 8.5'luk bir değerlendirmeyi yaptım arkadaşlar. Eline emeğine sağlık İhsan. 1449'da derecesi vardı. O da çok iyi. Enes 66-40. Bay Yozgatlı 1130 derecesi var abi Enes'in. 4-2-1-3 sistemiyle oynuyor. Player of the Week neredeyse en iyileri var. 10'da 8 veriyorum arkadaşlar. İkon olsa birkaç tane daha da güzel görünebilirdi. Eline emeğine sağlık. Çok iyi kadro. Onur'a geldik arkadaşlar. FC Barcelona 1290 derece, hızlı hızlı geçmek istiyorum. Buraları en fazla 30 saniyelik bir yorum yapacağım. 4-2-1-3 sistemiyle oynuyor. Sağ ve solda GF'yi tercih etmiş. Gayet iyi bir kadro. Petr Cech ve Dwight Yorke'dan birer puan. 10.8.5 ideal diye düşünüyorum. Eline emeğine sağlık. Panter'e geldik abi. Panter 1314 derece Manchester United demiş. Hemen kadrosuna baktığımızda Dominguez'le oynuyor. Rashford'u yanlışlıkla GF yapmıştır diye düşünüyorum. Onun dışında Donnarumma ve Van Dijk'ın standart kartları var. Vieira'da ikon olsa daha iyi olurdu. Van Dijk ve Donnarumma'dan şöyle bir yarımşar puan. Vieira'dan da yarımşar puan. 10'da 8.5. Eline emeğine sağlık. Onun dışında müthiş bir kadro. Edeler diyarına geldik arkadaşlar. Maraşlı Beyto biliyorsunuz, Beytullah'la video çekmiştik. 1749 derecesi var. Hemen kadroya baktığımızda 3-2-2-3. Beytullah sen böyle mi oynuyordun lan? Bu da mı Matchday kadrosu diyeceğim. Matchday kadrosu değil. Bayernli oyuncular yok çünkü şu an. Beytullah ilginç bir sistem. Eline emeğine sağlık ama senin az kadroyunu görmek isterdik burada. Sıkıntı yok. Olsun. Güzel kadro bu da. Eline emeğine sağlık diyelim. Real Mucho'ya geldik abi. Real Mucho'ya geldik arkadaşlar. 1397 derecesi var. Hemen kadroya baktığımızda Mbappe, Van Basten, forvet hattı arkalarında Ronaldinho. Puyol'un bu kartını hiç önermem. Oliver Kahn da var. Onun dışında müthiş bir kadro. 10'da 8.5 arkadaşlar. İdeal diye düşünüyorum. Eline emeğine sağlık diyelim. Geldiğimizde Speedy Flozzi hemen ana takım diyelim, 1381 derecesi var. Baktığımızda Manchester'ı bulutlamış gayet iyi bir kadro. Perde Puyol'un bu kez başka bir kartı var. Kalede Oliver Kahn, Carlos ve Cruyff'un efsanelerini kullanmış. Gayet iyi bir kadro. 10'da 8.5 diyelim.
O da Puyol ve 2 Legend'dan kırdık diyelim arkadaşlar. Hemen geldik geri. Speedy Mamak C Mamak City demiş arkadaşlar. 1257 derece. Güzel bir derece. Hemen baktığımızda kadrosuna sağ bekte Beckenbauer'in Legend'ı ve orada Vieira sırıtıyor. Gayet iyi bir kadro. Onun dışında 10'da 9'luk bir kadro. Eline emeğine sağlık diyelim. Real Aspava'ya geldik arkadaşlar. Ana takım diyelim hemen 1421 derecesi var. Kadroya baktığımızda Legend, ikon her şey var. Potve de var. Güzel bir kadro her şeye rağmen. Onun dışında stoperde Beckenbauer'in hem Legend'ı hem yanında Puyol bir tık sırıtmış. Kalede de Legend Cech var. Onun dışında güzel kadro. Austin'in bu kartı da biraz fazla yavaş. 10'da 8 veriyorum. Eline emeğine sağlık. Gayet iyi bir kadro. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Real Kazım'a geldik. Baktık şöyle ana takım diyelim 1813 müthiş bir derecesi var Kazım kardeşimizin. Baktığımızda güzel bir kadrosu var. Defansta Kimpembe'nin bu kartı hakikaten bazen çok iyi işler yapabiliyor. Göbekte Kante, bilmiyorum ben Kante'yi bu sene hiç kullanmadım neredeyse. Onun dışında müthiş bir kadro. Kalede de Casillas bir tık sıkıntı yaratabilir. 10'da 9'luk güzel bir kadro. Eline emeğine sağlık Kazım diyelim. Dereceye göre kadroda harika. Geldik abi Mustafa Köle. 1714 yine müthiş bir derecesi var. Mustafa Köle'nin kadrosuna baktığımızda müthiş bir kadro. 10'da 10'luk bir kadro ama Legend, Cech ve Beckham görüntüyü bir tık bozmuş. Onun dışında söylenecek bir şey yok arkadaşlar. Kadroya gerçekten hakikaten 10 numara bir kadro. 10'da 9.5 eline emeğine sağlık Mustafa Köle diyelim. Matrix'e geldik arkadaşlar. Matrix, The Matrix 1502 derece Utku abimizin kadrosu. Görmüş olduğunuz gibi harika bir kadro yine. Sağ ve sol bekte iki Player of the Week oyuncusunu değerlendirmiş. Güzel oyuncular. Kalede de Legend Cech var yine. Bu videoda çok gördüğümüz bir senaryo. Legend Cech. 10'da 9.5 abi. Utku abi eline emeğine sağlık. Güzel kadro. Geldik Muammer 23 arkadaşlar. 1213 derece Elazığ Spor demiş. Hemen kadrosuna baktığımızda Player of the Week ve ikon ağırlıklı bir kadro yine. Ter Stegen bu sene hiç kullanmadım neredeyse. Aynı şekilde Cuadrado. Güzel kadro ama Rivaldo göbekte ve Messi göbekte bilmiyorum bir tık sıkıntı olabilir. Oyuncuların mevkileri bakımından hafif puan kırabilirim. Puyol da <laughs> yine saatli bomba olduğu için defansta. Güzel kadro 10'da 8 eline emeğine sağlık diyelim. Geldik Kara 07 arkadaşlar. Galatasaray demiş 1138 derece. Baktığımızda kadrosuna güzel bir kadro yine karşılıyor bizi. Hücum hattında Rashford veya Rume'den biri olsa daha iyi olurdu. Ofansif orta sahada da Messi'yi ben kendim de oynatıyorum ama ikinci yarı oynatıyorum. İkinci yarı mecburen oynatıyorum başka yedeğim olmadığı için. Güzel kadro. 10'da 8.5.
9 arası ideal diye düşünüyorum. Eline emeğine sağlık. Geldik Emirhan Ataysın kardeşimizin kadrosuna. Galatasaray demiş, 1537 güzel bir derecesi var. Kadroya baktığımızda Manchester United boostlamış. Sanırım yorum yapılacak bir şey yok. 4 tane Manchester United oyuncusu, gayet sağlam bir kadro. Eksiği yok. Ben 10'da 10 diyorum. Eline emeğine sağlık Emirhan. Geldik Gehenna Forlan arkadaşlar. Affetmem bağışlamam demiş. 1433 derecesi var. Baktığımızda müthiş bir kadro yine bizi karşıladı. <clears throat> Kalede Neuer bir tık sırıtıyor. Sol bekte de Maldini'nin bu kartı stoper ağırlıklı bir kart olduğu için diğer kart olsa daha iyi olurdu. Sağ bekte de Cannavaro. Hiç sağ bekte denemedim. Karşıma da sağ bekte oynatan da gelmedi diye hatırlıyorum. Onun dışında kadroya pek söylenecek bir şey yok. Onda 9.5 diyoruz. Eline emeğine sağlık. Max''a geldik arkadaşlar. 1464 derecesi var. Hemen kadroya baktığımızda çok güzel bir kadro yine bizi karşıladı. Tatlış bir kadro. Hem Player of the Week hem Legend hem ikonları kullanmış. Eline emeğine sağlık diyoruz. Arda'ya da güzel bir kadro ama Legend Cech ve Beckenbauer, bir de bu 4 tane Legend oyuncunun diyelim direkt yerlerine ikonlar olsa müthiş olacak. 10'da 8.5 9 arası diyelim. Eline emeğine sağlık. Allianz Erdem'e geldik arkadaşlar. Erdem Beyaz biliyorsunuz, Erdem'le videomuz da var. Kanalda 1781 derecesi var. Çok iyi bir kadro. Hemen baktığımızda çok iyi bir derece lan, ne kadrosu, daha kadroyu görmeden. Beşli defansa geçmiş sanırım Erdem. 5-1-2-2 sistemiyle ofansif orta sahalar ve forvetler iyi gayet. Onun dışında burada pek puan kırabileceğim Petr Cech var. Onun dışında Beckenbauer ve Kamara'yı ben pek beğenmiyorum. Onda 8.5 yine 9 arası bir kadro. Erdem eline emeğine sağlık. Son olarak arkadaşlar TikTok Drax QX, PES Mobile Drax 1546 derece Ufukcan Kaysı kardeşimin kadrosu. Hemen baktığımda gayet iyi bir kadro yine bizi karşıladı. Player of the Week 3 tane var. Geri kalanlar full icon. Harika bir kadro. Eline emeğine sağlık Ufuk. Sana da buradan puanım 10 üzerinden 9. Lucas Hernandez defansif bek ama ben şu ana kadar defansta bir işe yaradığını görmedim arkadaşlar. O yüzden oradan ufak bir kırış ve takımın bu kartı pek beğenmiyorum. Onda 9 dedik Ufuk kardeşimize. Bu arada Ufuk'un TikTok hesabı arkadaşlar 1100 falan takipçisi var. Siz de takip ederseniz sevinirim. Gayet sevdiğim samimi bir kardeşim. Buradan da eline emeğine sağlık diyelim Ufuk'a. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunların bu arada bu kadroların arasında size göre en iyisi hangisi ise yoruma belirtin. Bu serinin devamını da ileride çekmeyi düşünüyorum. Devamının gelmesi için de video like atabilirsiniz diyorum. Şimdilik bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.